Seni sikmeyeyim de götürün neyse.
Ay, korkuyor musun? Yumruğu yedin korkuyor musun?
Kar Aynen kardeşim, o sen kaç kere yeniliyorsun? Botsun oğlum, bot.
Kardeşim yere yatıyor bot gibi altına bir tane adam oldun. Ay sessizlik dedim.
Botsun.
Sen vururum.
Botsun bunu. Mustafa botsun, bunu unutma, haberin olsun da botsun.
Gördük.
Oğlum sen
Lan sen git.
Adamım benim.
bana bana üç kere yeniliyorsun, üç kere.
Hazır ver lan bot.
Üç kere yeniliyorsun, anlamıyor musun? Gıt beyinli. Aman.
Diyensen oğlum.
Ben senin gibi bebeleri zıplatmayı bıraktım. Hadi şimdi bekle.
Kaç yaşındasın bot?
on dört.
Dört bu velet lan.
Aynen. En azından senden küçük olsam bile ben seni yeniyorum. Yani utanman gerek. Şimdi şimdi ya ile ikile amcanın oğlu. Siktiğim adam. Kanka ne oldu?
Adam ol şöyle.
Allah Allah. Bana devretsene
Hı?
Güzel artık lan.
beş dakika. beş dakika bana devret.
F dokuz değil.
Morteo.
Adamım benim. Güzel oynuyor çocuk. Mustafa çocuk güzel oynuyor bir kere ya.
Morteo. Bana bir, bir devretsene.
Ne?
Mortengos. Bana bir devretsene.
Ne oldu kanka? Ne oldu?
Kanka acil devret. Acil devret. Allah aşkına sinirimi çıkarayım şundan.
Ya kanka bak iyi çocuksun. Evet, kusura bakma. Bak hatta seni seviyorum.
Kayıttayım ha. Kayıttayım. YouTube çekiyordum. Sabahtan beri YouTube'dayım ha.
Get ready.
Neyse ben kaçar kanka. Görüşürüz.
Kanka sen bana bir...
Mustafa. Bak Mustafa kanka bir bak.
Ay çıkma kanka çıkma.
Mustafa'yı da biraz o, oyun öğret, öğrensin yani.
Çıkma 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 kanka.
Öğrenmemiş gelmiş vs atıyor.
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Bana kaç güzellik atsana arkadaşım gösterdim YouTuber'la karşılaştım diye.
Tamam. Ben çıkayım, atacağım sana. Rahat ol.
Kanka bak hemen at. Hemen at bak arkadaşım birazdan karşılaştım.
Tamam.
YouTuber'la karşılaştım. Oğlum kaç tane takipçim var lan seni?
Ne?
Sen YouTuber mısın?
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum hocam.
Bir hesabını demin söylediğin arkadaşım dedi. Gir dedi girdim bayağı iyiymiş hesabı.
Deneme bile. Ara bir bir iki konuştu birileri. Kulağımda dedikleri, kaçamazsın deneme
Teşekkür ederim kanka.
Rica ederim. Neyse arkadaşlar, ab- kan- kanala abone olmayı unutmayın.
Oo.
Bugün de Mustafa Bey'i zıplattık. Başka kimi zıplatak onu söyleyin, yorumları yazın. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın. Bye.